iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim ve öğretim yılında Kocaeli genelinde dört yüz yirmi yedi bin dört yüz yirmi üç öğrenci karne sevinci yaşadı. Devlet yatılı ve bursluluk sınavında beş yüz tam puan alan Eylül Emanet'in okulu olan Karaağaç İlk ve Ortaokulu'nda yapıldı. Törende Karaağaç köyünde bulunan İlk ve Ortaokulu'nda toplam yüz yetmiş sekiz öğrenciye Vali Aktaş ve beraberindeki heyet karnelerini verdi. Törenden sonra açıklama yapan Vali Aktaş, "Güzel bir sezon yaşadık. Hem fiziki hem de içerik alanında dolu dolu bir dönem geçirdik. Önümüzdeki dönem için eksikliklerimiz varsa tamamlayarak devam edeceğiz" dedi.
Ailesinin desteğiyle, öğretmenlerinin desteğiyle kızımız beş yüz tam puan aldı. Bizi de gururlandırdı. Biz de hem ailesini görmek, hem öğretmenlerini, hem kendisini tebrik etmek için bugünkü bu yılki karne dağıtım törenimizi Karaağaç köyümüz mahallemizde yaptık. İlimiz genelinde de dört yüz yirmi yedi bin öğrencimiz bugün itibariyle tatile başlıyorlar. otuz bin kıymetli öğretmenimizin çok değerli katkılarıyla eğitim öğretimlerini aldılar. bin beş yüze yakın eğitim kurumumuzda, okulumuzda. O, güzel bir sezon geçirdik eğitim öğretim açısından. Hem fiziki anlamda hem içerik anlamında dolu dolu geçtiğini düşünüyoruz. Okullarımızın eksikliklerinin, fiziki eksikliklerinin tamamlanması için İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz büyük çaba ve gayret sarf ettiler. İnşallah önümüzdeki yıl içerisinde eksikliklerimizin birçoğu da tamamlanmış şekilde devam edeceğiz.